Evet arkadaşlar, videomuza, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Barbie'nin mutfak setini anlatacağım, tanıtacağım. İçinden çıkanları göstereceğim. Şimdi hemen kenarına bakalım mutfak setimizin. Şu şekilde burada diyor ki ocağından ve fırınından gerçek pişirme sesi çıkıyormuş. Arkadaşlar açılma kapanma şeylerini gösteriyor burada. Sonra arkadaşlar tost makinesi şu şekilde işte o düğmeye basınca fırlatıyormuş. Öyle bir şeymiş. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen mutfak setimi getireyim. 3. Evet arkadaşlar, ben mutfak setimi kurdum şu anda. Ben bunu biraz kullandım. Gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi hemen size göstermeye başlayayım. Öncelikle ocağımızdan başlayalım. Ben bunu biraz kullandığım için ocağımızın ve fırınımızın biraz pili az. Şu şekilde çıkanlara bakalım. Ben bunları dizmiştim arkadaşlar. Çıkanları hemen size göstereyim. Şöyle kahve ve çikolata çıkıyor. Bunların altları boş bu şekilde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuradan şöyle iki tane bir şey çıkıyor. Ve bu ketçaplık galiba. Şu şekilde arkadaşlar honey ve sugar, yani bal ve şeker çıkıyor arkadaşlar. Bunların da altı boş yine. Şuradan da bunun aynısından iki tane çıkıyor tuzluk. Bunların da altı boş arkadaşlar. Benim pilim az ama yine de size ocağın sesini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir tane çekmece var. Böyle. Ve arkadaşlar fırınımız bu şekilde, ızgarası çıkıyor. İki tane ızgarası var ve ikisi de çıkıyor arkadaşlar şu şekilde. Bunları hemen yerleştirelim yerlerine. Şimdi arkadaşlar hemen bu tarafa geçelim. Üst taraftan başlayalım. Şu şekilde iki tane şey var. Dolabı var. Ama burada tek bölme var arkadaşlar. İki bölme yok. Bu şekilde arkadaşlar. İçinde de un, karabiber, kakao falan var arkadaşlar resim olarak. Bu arada arkası kartondan. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, arkası karton maalesef. Plastik olsa daha iyi olurdu. Çünkü bazenleri şu dolapta karton aşağıya iniyor. Hatta inmiş arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Yani bunu bantlayabilirsiniz ama pek hoş olmaz.
Hemen devam edelim. Mikrodalgamız bu şekilde. İçinde bir tane tavuk eti var. Sonra dediğim gibi tost makinesi. Orada şuraya basınca bir şey oluyor diyordu. Onu ben yapamıyorum. Abim yapabiliyor. Şöyle çıkıyor azıcık ama. Bir de tostlar çıkıyor arkadaşlar. Tost makinesinin üstünde Bread Maker yazıyor. Böyle bir tane mavi tepsimiz çıkıyor arkadaşlar. Sonra bulaşık makinemiz. Tek beğenmediğim, burada beğenmediğim şeylerden birisi de bulaşık makinesinin kapağı asla kapatamıyorsunuz arkadaşlar. Bir türlü kapatamıyorum ben. Şu şekilde iki tane, bir tane bardak, iki tane de buz çıkıyor. Ben birisini bulabildim. Dediğim gibi şurası çıkıyor arkadaşlar, bulaşık koyma yeri. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi hemen buraya geçelim arkadaşlar. Üst kattan başlayalım hemen. Arkadaşlar bu şekilde camlı burası. Camlı. Şu şekilde 4 tane tabak çıkıyor içinden arkadaşlar. Ve şöyle tabağın üstünde şekerlik gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu fincandan çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Kırmızı da çıkıyor aynı şekilde. Ve arkadaşlar benim bu mutfak setinde en çok beğendiğim şeylerden birisi, burayı çok güzel düşünmüşler ve kaşıkla asma yeri yapmışlar arkadaşlar. Bu şekilde ben bütün kaşıklarımı falan oraya astım arkadaşlar. Koyalım.
3.
Şöyle lavabosu iki bölmeli. Burada bulaşıklar yıkanıyor. Burada da meyve sebzeler böyle musluğu hareketli arkadaşlar. Şurada da bir tane tencere tava koyulacak bir bölme var arkadaşlar. Yine tencere tava resimleri var orada ve tavamız var bir tane sosisli. Üstünde sosis resmi olan. Böyle de büyük bir tane tenceremiz var. Üstünde kitchen yani mutfak yazıyor arkadaşlar. Şimdi göstereyim bu arada. İçi açılıyor hepsinin arkadaşlar. Şöyle içinden küçük küçük iki tane tencere çıkıyor. Mavi ve pembe olmak üzere. Bunlar büyük olsaydı arkadaşlar bence daha güzel olabilirmiş. Daha güzel bir iş çıkabilirmiş. Şu şekilde arkadaşlar bir tane de pembe.
Burayı da kapatalım ve son parçamıza geçelim arkadaşlar. Yine buzdolabındayız bu sefer. Şöyle iki tane bölmesi var. Reçeller, ballar, sonra konserveler vesaire resimleri var orada. İki bölmeli bu arada. Böyle alt katımıza geçelim. Buzdolabımızın içinden şöyle iki tane içecek çıkıyor. Bir tane Fanta şu şekilde. Bir tane de kola çıkıyor arkadaşlar. Bunların kapağı açılıyor bu arada. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane süt çıkıyor. Üstünde milk yazıyor, yani süt. Bir tane orange juice çıkıyor, yani meyve suyu arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde. Arkadaşlar bu arada burası kesinlikle çıkmıyor. Buzdolabının buralar çıkmıyor. Yine dediğim gibi resimleri falan var. Şöyle şurada da şu bardağın ve buzun koyulabileceği yerler var arkadaşlar. Şöyle alt çekmeceye geçen, burası da buzluk galiba arkadaşlar. Çünkü buz resmi falan var. Bu şekilde arkadaşlar, çekmecemiz bu şekilde.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben size tanıtabildiğim kadar mutfak setini tanıttım. Size dediğim gibi beğenmediğim yerler var. Bence daha iyi şeyler yapılabilirdi. Mesela arkasının karton olması vesaire gibi belirttiğim şeyler. Bir de arkadaşlar o karton kutusunda gösterdikleri şeylerden yok. Yani gümüş olsa daha iyi olabilirdi. Ben karton yani kutusunda resmine bakarak almıştım ama içindekiler çıkmadı arkadaşlar. Olsun, yine de güzel. Ben beğendim yani, bazı şeyler olmasaydı, mesela bunun kapağı böyle açık kalmasaydı, kapanabilseydi falan daha iyi olurdu. Arkadaşlar bir dahaki videomuz mutfak setimi dolduruyorum videosu olacak. Bana bunun içindeki malzemeler az geldi ve ben ek şeyler aldım, ek şeyler yaptım vesaire. Bir şeyler yaptım işte. Bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olursanız, like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Güle güle.